Haluk Bilginer kimdir? Haluk Bilginer, asıl adıyla Nihat Haluk Bilginer, beş Haziran bin dokuz yüz elli dörtte İzmir'in Seferihisar ilçesinde dünyaya geldi. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro eğitimi aldıktan sonra, sanatını geliştirmek için Londra Müzik ve Drama Sanatları Akademisi'ne gitti. bin dokuz yüz seksenli yıllar boyunca İngiltere'de tiyatro sahnelerinde ve müzikallerde rol aldı. bin dokuz yüz seksen beş ile bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında İngiliz televizyonunun sevilen dizisi EastEnders'ta canlandırdığı Mehmet Osman karakteriyle uluslararası tanınırlık kazandı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında, Gecenin Öteki Yüzü filmi için Türkiye'ye gelen Bilginer, kısa süre içinde ülkesinde de üretken bir sanat hayatına adım attı. bin dokuz yüz doksan altıda oyun atölyesini kurarak hem oyunculuk yaptı hem de sahne sanatlarına büyük katkıda bulundu. Sinema kariyerinde de önemli yapımlara imza atan sanatçı, Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu filmiyle Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülüne uzanan kadroda yer aldı. iki bin on sekiz yılında ise, Şahsiyet dizisinde canlandırdığı Agâh Beyoğlu rolüyle kırk yedinci Uluslararası E M M Y ödüllerinde, En İyi Erkek Oyuncu ödülünü kazanarak bu başarıya ulaşan ilk Türk oyuncu oldu. Haluk Bilginer, Türkiye dışında da pek çok uluslararası projede yer aldı. iki bin on sekiz yapımı Halloween filminde Doktor Sart'ın karakterini canlandırdı. Buralara sığdıramadığımız sayısız dizi, film, reklam, seslendirme ve tiyatro projelerine hayat verdi. Haluk Bilginer, iki bin yirmi dört yapımı biyografik psikolojik drama Maria filminde, ünlü opera sanatçısı Maria Callas rolünde Angelina Jolie ile başrolde yer aldı. Film, Maria Callas'ın bin dokuz yüz yetmiş yedide Paris'teki son yedi gününü konu alıyor. Tiyatrodan sinemaya, dizilerden seslendirmeye kadar pek çok alanda iz bırakan Haluk Bilginer, hem Türkiye'de hem de dünyada saygı gören, ödüllerle taçlanmış bir sanatçı olarak kariyerine devam etmektedir.